Merhaba değerli dostlarım. Bugün geleneksel rutin işlerimi yaparken bir kitap dikkatimi çekti. Kitabın ismi Oktan Keleş'in yazmış olduğu Sırdaş. Kitabın bir bölümünde önemli bir efsane dikkatimi çekmiş bulunmakta. O efsaneyi anlatmadan önce sizlere ufak bir söz paylaşmak istiyorum. Bu söz aynı zamanda benim ilkelerim arasına giren dikkat çekici sözlerden. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal diyor ki, Türk çocuğu atalarını tanıdıkça kendinde yeni işler yapma kuvveti bulacaktır. Ne kadar manidar. Evet, gelelim kitap bahsine ve o efsaneye. Evet, bahsi olan efsanenin ismi Yılan Başlı Medusa. Şimdi gelin Medusa efsanesini sizlere götüreyim. Medusa Yunan mitolojisinde gözlerine bakanı taşa çevirdiğine inanılan yılan başlı ve yılan saçlı keskin dişli bir canavar. Rivayetlere göre onu Perseus öldürebilmiştir. Bazı kaynaklarda ise Hermes'in yani Merkür'ün ona verdiği orak ve Athena'nın verdiği ayna ya da kalkan ile onu öldürdüğünü söyler. Bazı kaynaklara göre ise Medusa öldükten ve kafası kesildikten sonra boynundan fışkıran her bir kan damlasının yılanlara dönüştüğü söylenmektedir. Bu ilginç efsanenin bilgisini verdikten sonra sizlere Medusa hakkında bir söz paylaşıp hazırsanız Osmanlı devrinde bahsi geçen efsane hikayeye götürmek istiyorum. Gerçeğin yüzü korkunç, Medusa'nın yüzünü görmek kadar korkunç diye bahsedilmiştir bir sözde. Evet, gelelim Osmanlı devrinde Medusa ile ilgili yaşanılan ilginç hikayeye. Hikayemiz Oktan Keleş'in Sırdaş adlı kitabında geçiyor. Medusa'nın bir kadın ve saç örgüleri yılan şeklinde olduğundan bahsediyor. Baktığı insanı taş eder gibi rivayetler var hakkında. iki bin on yılının ilk yarısında Medusa karakterini Titanların Savaşı filminde rastlamış olduğunu söylüyor yazar. Medusa'nın saçları yılanlı haliyle başta büyük şehirlerimiz olmak üzere her yerde billboardlara asıldı. Medusa ile ilgili olarak bizim tarihimizde çok az bilgi vardır. Kime sorsanız İstanbul Sultanahmet'te, Yerebatan Sarnıcı'nda Medusa'nın mezarı ve heykelleri var diyeceklerdir. Dev mermer sütunlar, birkaç mermer sütun üzerinde Medusa'nın kabartma taş üzerine işlenmiş yüzü ve saçları, yılanlı hali ve buna benzer figürler bulunmaktadır.
Anlatılanlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemeyiz. Evet, şimdi konuyu Sırdaş kitabının kayıtlarından izleyelim. Yıl bin dört yüz elli altı. Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna Venedik'ten İtalyan asıllı bir heyet gelir. Sultana sunmak üzere birçok değerli hediyeler vardır yanlarında. Araya hatırlı kişileri, elçileri aracı yaparak Fatih Sultan Mehmet ile ısrarla görüşme talep ederler. Padişah gelen bu heyeti onca rica ve minnete rağmen huzuruna kabul etmez. Elçilerle görüşmesi için Vezir-i Azam'ı görevlendirir. Venedik'ten gelen bu heyet çaresiz Vezir-i Azam ile görüşür. Görüşmenin konusu Sultanahmet'te bulunan Yerebatan sarnıcı ve içinde bulunan hazine ile ilgilidir. Konu oldukça ilgi çekicidir. Hazineden bahseden heyet Vezir-i Azam'a hazinenin yerini söylemez. Söylemek için şu şartı öne sürerler. Bu bilgiyi sadece padişaha söyleyeceklerdir. Bunun için tekrar padişahtan görüşme talebinde bulunurlar. Vezir-i Azam heyet ile aralarında geçen konuşmaları padişaha aktarır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın siyasi dehası bilinmektedir. Bu işin içinde bir iş olabilir diyerek heyetten bir temsilciyle görüşmeyi kabul eder. Belirlenen tarihte seçilen temsilci Fatih'in huzuruna çıkar ve şunları anlatır. Yerebatan sarnıcı diye bilinen mekanın içerisinde bir hazine vardır. Hazineden kastedilen şey altın, gümüş, mücevher gibi maddi değeri olan şeyler değildir. Hazine, özel yapılmış bir lahit ve lahdin içindeki cesettir. Bu lahit ve içindeki ceset Venedikli elçiye göre hazine değerindedir. Cesedin ise Medusa diye adlandırılan efsanevi kişiye ait olduğu belirtilir. Bu ceset mumyalanmış haldedir. Fatih Sultan Mehmet Han'dan talepleri ise kendileri için çok önemli olan bu lahti ve içindeki cesedi gelen bu heyete vermeleridir. Bu lahtin ve içindeki cesedin kendilerine verilmesi karşılığında da Fatih'e birçok şey önerdikleri bilinmektedir. Karakapı'da Venedik'ten gelen elçilerin Hristiyanlarla bir alakası olmadığı, gizemli, paganist bir tarikatın üyeleri olduğu bilgisi de vardır. Bundan sonrası hakkında pek bir bilgi bulunmamaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in bu lahtin çıkarılıp çıkarmamasına izin verip vermediği ile ilgili bilgiler Sultan Abdülhamit Han'a kadar ulaşır. Abdülhamit Han bu eksik kayıtları büyük bir ilgiyle takip eder ve işin ehillerine de konuyu incelettirir. Abdülhamit Han bu işle ilgilenerek bunun takip edilmesini Medusa ile ilgili olarak tarihi yanlışların önüne geçilmesini sağlamıştır. Sultanın uzak görüşlülüğü sayesinde maksatlı olarak çarpıtılan bazı bilgilerin doğru bir şekilde günümüze kadar ulaşması temin edilmiştir.
Sultan Karakaplı'ya da öyle bir delil koyar ki işte ilk defa Türk ve dünya tarihine katkı olacak bu tarihi belge anlatılanların gerçekliği konusunda bize ipuçları verir. Sultan Abdülhamit Han'ın gizemli olaylara, sırlı hikayelere olan ilgisi bilinmektedir. Sherlock Holmes'un hikayelerini İngilizceden Osmanlıca'ya çevirttirdiği, okuduğu ve kütüphanesine koyduğu, yine Homeros'un İlyada ve Odessa isimli eserleri de aynı şekilde çevirtip okuduğu bilinmektedir. Abdülhamit Han'ın Medusa ile, ile ilgilenmesinin sebebi, Karakaplı'daki kayıtlardan hariç sultana bu konuyla ilgili olarak yine birkaç elçinin gelmesi, vezirlerine Yerebatan sarnıcındaki hazine ile ilgili bir şeyler fısıldamaları sultanın bu konuya olan ilgisini daha da arttırmıştır. Abdülhamit Han, Devlet-i Aliye'nin bunca iş arasında bu konuyu da ihmal etmemiş, görevlendirdiği birkaç kişiyle bu konunun iyice araştırmasını sağlamıştır. Medusa ile ilgili olarak geçen, gelen heyetle sultanın vazife verdiği görevler temasa geçmiş, edinilen bilgiler padişaha rapor edilmiştir. Araştırma neticesinde ise gelen kişilerin kimlikleri ve ait oldukları teşkilatı muhtemelen Illuminati tarzı bir örgüt olduğunu öğrenen Abdülhamit Han, bu heyetin taleplerini geri çevirmiş ve heyetten aktarılan bilgiler doğrultusunda da bu lahti çıkarmaya karar vermiştir. Abdülhamit Han'ın görevlendirdiği bir heyet, Derviş'in emri altında Medusa ile ilgili çalışmaya başlamış, bu ekibe Yıldız İstihbaratı'nın en seçkin üyeleri de eşlik etmiştir. Uzun uğraşlar sonucunda Yerebatan Sarnıcı'nın bugün kapanan dehlizlerinde söz konusu lahit bulunmuştur. Burada kısa bir not yazmakta fayda var. Bugünkü Yerebatan Sarnıcı birçok dehlizlere sahiptir. Bir ucunun Haliç'le, bir ucunun Ayasofya ile hatta Binbirdirek Sarnıcı ile bağlantılı olduğu bilinmektedir. Evet, günümüze kadar gelen dehlizlere duvarlar çekilmiş, ağızları kapatılmış, bu şekilde dehlizlerin birçok sırrı da örtülmüştür. Abdülhamit Han'ın araştırmaları netice vermiş ve lahit bulunmuştu. Hakan lahti bizzat yerinde görmüş, tonlarca ağırlıktaki bu lahtin kapağı indirilmiş, lahtin içinde görenleri dehşete düşüren bir yaratık görülmüştür. İnsan başına benzeyen kıvrımlı kıvrımlı dev bir yılan gibi mumyalanmış, ancak bozulmaya başlamış bu yaratığı orada bulunan çok az kişi görmüş ve ona görenler hayret içerisinde kalmışlardır. Abdülhamit Han bir fermanla lahtin derhal korunmaya alınmasını, görülen bu lahtin ve içindeki yaratığın kimseye anlatılmamasını emretmiştir. Abdülhamit Han bu konuyla ilgili olarak ne yapacaklarına dair istişare etmek için derin ehli ulema ve gönül gözü açık kişilerle çok gizli bir toplantı yapmıştır.
Yapılan bu toplantı neticesinde ortaya birçok görüş atılmasına rağmen şu görüş ağırlık kazanmıştır. Lahit ve içindeki ceset halkta çeşitli fitnelere sebep olunmaması için gizlenecektir. Ancak Abdülhamit Han, Derviş ve Sırdaş'ın bu konuyla alakalı bir tereddütleri vardır. Bu lahti tekrar saklarlarsa bu lahtin sırrını bilen şer güçler, ona büyük önem atfedenler bu lahtin yerini tekrar öğrenebilirler mi? Ertesi sabah ayrı bir heyetle konuyu istişare eden Sultan Abdülhamit Han yine zekice bir karar vermiştir. Lahit gün ışığına çıkarılacak ve ancak içindeki ceset yaratık gizlenecektir. Abdülhamit Han bu cesedin neye ait olduğunu merak etmiş ve öğrenmek istemiştir. Bu ceset neye ait olabilirdi? Bunun için yurt dışından ünlü bir biyolog bilim adamı getirilir. Ceset bu bilim adamına gösterilir. Cesedi gören bilim adamı dehşete düşer. Getirilen bu ilim adamı incelemesinin neticesini padişaha sunar. Raporda şu ibareler oldukça dikkat çekicidir. Bozulmaya başlamış olan dev görünümlü, başı insana benzeyen yılan gibi kıvrılmış bu yaratık muhtemelen dinozor çağından kalan dev bir yılan veya dinozor benzeri bir yaratıktır. Bozulmaya başlamış olan bu mumya insan başını andırdığı için mi insan denmekteydi bilinmiyor. Acaba bu cesedi halk görseydi ne derdi? Belki de dev bir ejderha diye adlandırılacaktı. En ilginç olanı ise o lahtin orada olduğunu ve lahtin sırrını bilen birilerinin şeytani bir tarikat asırlarca orada ayin yapmalarıdır. Bu sırrı Fatih bildiğine göre bu örgüt lahit ile ilgili sırrı kendi üyelerine lahitteki cesedi göstererek veriyorlardı. Ta ki şöyle bir kayda rastladıktan sonra işin durumu değişmiş olabilirdi deniyor. Ve kitapta yine yarı insan yarı yılan gördüm denmesinin bahsi geçiyor. Evet. Tonlarca ağırlıktaki bu lahti devrin en güçlü hamal ve tulumbacıları İstanbul'da urganlarla binbir güçlükle gün yüzüne çıkarmışlar. Bugünkü Fatih Camii'nin avlusuna götürüp halka kısa bir süreliğine teşhir etmişlerdir. Sultan Abdülhamit Han'ın emriyle lahdin resmi çekilmiş ve bu resim devrin gazetelerinde yayınlattırılmıştır. İşin ilginç kısmı kara kaplıya giren lahdin yayınlandığı bu gazete daha sonra bilinmeyen bir örgüt güç tarafından toplatılmış, geride kalan nüshalar ise örtbas edilip farklı hikayeler anlatılarak konu özünden saptırılmıştır. Fatih Camii'ndeki teşhirden sonra lahit ortadan alınıp, oradan alınıp Feneri İsa Camii'nin yanında bulunan Kraliçe mezarlarının yanında bir yere konulmuştur. Bundan sonraki akıbeti bilinmemekle beraber bu lahtin peşine birçok yabancının düştüğü bilinmektedir. İsteyen Molla Fenari İsa Camii'nin tarihini araştırabilir.
Evet. Bir ayrı ilginç hikayesi ise Ayasofya bağlantısı. Ayasofya'nın yüz elli iki yüz metre altındaki derinliklerde su kuyularının bulunduğu İstanbul'un işgali döneminde İngilizlerin bu kuyulara girip öldükleri anlaşılmıştır. Ölen askerlerin eşyaları da teşhir edilmiştir. Yapılan bu çalışmalar neticesinde dehlizlerin nerelere kadar gittiği bilinmiyor. Bu konuda yapılan çalışmalar ne aşamada bilmiyoruz. Acaba yapılan bu çalışmaların Medusa'nın lahti ile ilgisi var mı onu da bilmiyoruz. Çemberlitaş'ın alt kısımlarında yere batan sarnıcı gibi bir yapının olduğu tespit edilmiştir. Sarnıcı korumak için üzerindeki bazı yerlerin kapatılacağı söylenmektedir. Bu konuyla ilgili olarak ise Dünya Bankası'nın da finans ayırdığı bilinmektedir. Acaba bölgeye olan ilgi nedendir? Tüm bu yorum ve efsanelere bakarak sizce de Medusa hikayesi bir o kadar ilginç ve gerçek olabilir mi? Bunu yorumlarınızda bekliyorum. Sizlere veda edip yeni bir videoda buluşmadan önce şair ve yazar Edip Cansever'in Medusa şiirini de paylaşmak istiyorum. Umarım sizleri çok sıkmamışımdır. Evet. Yeni bir video ve ilginç hikayeler ve şiir deryasında bulunmak dileğiyle. Şimdi sizleri Edip Cansever'in Medusa şiirini söylüyorum. Medusa. Derin, sessiz, iyi böylece, güz ölülerini bırakan kuşlar, yer kalmadı acıya ülkemizde, derin, sessiz, iyi böylece. Gün ortası alacakaranlık bakışlar, buluşma yeridir şimdi hüzünlerimiz, biz o renksiz, o yalnız, o sürgün medusalar. Aşar söylediklerimizi çeker gideriz, ülkemiz, toprağımız, her şeyimiz. Kıyısında camların boz bulanık rakılar. Çizeriz yeryüzünü kaygısız ayaklarla. Yüzümüzdür bir yağmur ağırlığınca düşer. Sonra pek anlamadan içkiler ne çabuk biter. Ne kadar konuşursak o kadar bir sessizlik olur. Adımızı sorarız birine, o bize adını söyler. Sevgiyle kalın, şiirle kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. İyi günler.